Arkadaşlar herkese merhabalar. Benim adım Çağrı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerden defalarca gelen, en çok gelen sorulardan bir tanesi olan Metamask cüzdanı nasıl kurulur ve nasıl kullanılır? Bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. O yüzden eğer merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar lütfen izleyin ve videoya başlarken de lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Şimdi ekranımı sizlerle paylaşmaya başlıyorum ve Metamask cüzdanını bilgisayara nasıl kurarız, nasıl kullanırız bunun üzerinde birazcık konuşacağız. Metamask günümüzde kullanılan en popüler Ethereum ya da kripto cüzdanlarından bir tanesi ve bilgisayarda çok kolay kullanılıyor, çok kolay çalışıyor. Tüm bu N F T pazar yeri web siteleriyle birlikte de çok güzel bir şekilde çalışıyor. O yüzden Metamask kullanmayı ben tercih ediyorum. Başka cüzdan opsiyonları olsa da ben kendim Metamask'ı kullandığım için sizlere de Metamask'in nasıl kullanıldığını göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle evet metamask nokta i o web sitesine giriyoruz. Açıklamalar kısmına bunun linkini de bırakacağım, isterseniz oradan tıklayabilirsiniz. Buraya girdikten sonra burada download tuşuna basıyorsunuz. Eğer bilgisayardaysanız, ki bilgisayardasınız diye tahmin ediyorum, Chrome browser'ını indirmeniz gerekiyor. İnternete Chrome'dan girmeniz gerekiyor. Çünkü Metamask Chrome'la çalışıyor. Gördüğünüz gibi Android uygulaması var, iPhone uygulaması var ve Chrome uygulaması var. Şu anda biz Chrome'un üzerinden gideceğiz bu videoda. Şimdi burada Install MetaMask for Chrome'a basıyoruz arkadaşlar. Ben de vardı zaten, sildim sizlerle bu aşamayı da paylaşabilmek adına. Evet arkadaşlar, ona bastıktan sonra şöyle bir sayfa açılıyor karşınıza. Burada Add to Chrome, Chrome'a ekledir Türkçesi. Buna tıklıyorsunuz. Add extension diyorsunuz, onay veriyorsunuz. Evet, işlem şu anda devam ediyor gördüğünüz gibi bir indirme işlemi yaptı. Şu anda Chrome'a yüklüyor ve yüklendi. Gördüğünüz gibi Metamask cüzdanımız burada arkadaşlar. Artık bundan sonra Chrome'un içinden Metamask cüzdanımıza ulaşabileceğiz. Evet, şimdi yükledikten sonra Chrome bağlantısını böyle bir sayfa geliyor. Size hoş, hoş geldiniz Metamask diyor. Get started, yani başlayalıma basıyoruz. Bastık. Şimdi burada arkadaşlar benim normalde bir cüzdanım var. Ben o yüzden kendi cüzdanımı buraya girebilirim. Ama bunu yapmayacağım. Sizlerle yeniden bir cüzdan oluşturacağım. Göstermek için sadece bu aşamayı. Create a wallet diyoruz arkadaşlar. Burada isterseniz aynı bilgisayarlarda olduğu gibi eğer sistem çökerse, bir hata verirse rapor göndermek ister misiniz vesaire diyor. İsterseniz verebilirsiniz buna, istemezseniz vermeyin. Biz şimdilik no thanks diyelim. Burada arkadaşlar bir şifre oluşturuyorsunuz kendinize. Onaylıyorsunuz anlaşma sözleşmesini. Create'e basıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada backup phrase diye bir şey var. Burası çok önemli çünkü biraz önce girdiğiniz şifrenizi unutursanız, hesabınıza erişim sağlayamazsanız şuradaki ekrandaki bu kilide bastıktan sonra çıkan şifrelerle Hesabınıza tekrardan erişim sağlayabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar benim size tavsiyem bunun üzerine basın, kilidin. Ben sizinle paylaşacağım bunu çünkü ben bu cüzdanı kullanmayacağım zaten. Sadece bu aşamayı sizlerle paylaşmak için kaydediyorum bu videoyu. Bu kilidin üstüne basıyorsunuz. Bastığınızda bakın arkadaşlar. Bunları, bu kelimeleri bir yere yazın. Hatta yapabiliyorsanız aklınıza yazın ama sadece aklınızda kalmasın. Telefonunuzun notlar bölümünde falan yazabilirsiniz. Ya da bir fotoğrafını çekin, gizleyin. Çok kişiyle de paylaşmayın çünkü bu kelimeleri bilen kişi sizin cüzdanınıza erişim sağlayabilir ve bütün kripto paranızı çekebilir, kontrol edebilir. O yüzden bunu kendiniz için saklayın. Kendinizden başka da kimseye göstermeyin arkadaşlar. Bu kelimeleri buradayken alın bu aşamada. Evet, devama basıyoruz. Devam edemeden önce burada arkadaşlar kelimelerinizin bir fotoğrafını çekin. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Next dediğimizde burada sırasıyla bu kelimeleri seçmeniz gerekiyor. Doğru sırayla seçmeniz gerekiyor. Bizimkini seçelim bakalım. Sonra onaylaya basıyorsunuz arkadaşlar bu aşamayı da yaptıktan sonra. Evet, cüzdanımızı oluşturduk arkadaşlar. Bu kadar basit. Burada bitire bastığınızda cüzdanınıza girmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bu cüzdan oluştu arkadaşlar. Burada bir cüzdanımız var. Yeni bir cüzdan oluşturduk MetaMask'ten. Size de küçük bir tüyo vereyim arkadaşlar. Bu işlemleri tamamladıktan sonra Chrome browser'ınıza gelin. Bakın şuradaki puzzle parçası var. Extensions diyor. Buna basın arkadaşlar. Bastıktan sonra burada MetaMask'i göreceksiniz. Yanında bir tane pin işareti var. Buna basarsanız MetaMask cüzdanınız bundan sonra burada görünmeye başlayacak. Üstüne tıkladığınızda direkt cüzdanınıza erişim sağlayabileceksiniz. Gördüğünüz gibi yeni bir hesap oluşturduğumuz için hesabın içinde hiç para yok. Ben bu hesabın içine para koymayacağım. Sizlerle örnek paylaşmak için bu hesabı açtım. Biraz önce söylediğim gibi. Ama bu hesabın içine para koyacak olsaydım nasıl koyardım? Hesabın içinde para olsaydı o parayı başka hesaba nasıl gönderirdim? Bunları biraz anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar MetaMask'in içinde burada zaten satın al diye bir opsiyon var. Buy'a bastığınızda kendi çalıştıkları Wire diye bir sistem varmış. Ben bunu kullanmadım açıkçası. Bu bir borsa sistemi sanıyorum. Bunun haricinde sizin eğer kendi kullandığınız, kayıtlı olduğunuz, hesabınızın olduğu bir borsa varsa zaten Ethereum ve Bitcoin satın aldığınız, yani bu işin mantığı şu. Siz bir borsaya kayıt oluyorsunuz. O borsadan hangi para birimiyle karşılıklı olarak almak istiyorsanız, mesela T L veriyorsunuz, Ethereum alıyorsunuz ya da dolar veriyorsunuz, Ethereum alıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu bir borsadan olacak arkadaşlar. Bunun Türkiye'de şu anda en ünlü borsalar kim açıkçası bilmiyorum. Bunu ayrıca araştırabilirsiniz. Ben Türkiye'den bu alım satım işlemlerini yapmadığım için o detayı bilmiyorum şu anda. Eğer merak ediyorsanız sorarsanız yorumlarda sizin için araştırıp fikirlerimi söylemeye çalışabilirim. Bunun haricinde yani sizin bir borsa hesabınız olması gerekiyor arkadaşlar ve Ethereum alabildiğiniz bir yer olması gerekiyor. Borsa ne demek? Yani siz Ethereum gidip bir arkadaşınızdan da alabilirsiniz. Ethereum olan bir insana gidip onunla bir anlaşma yapıp işte on lira verip on lira karşılığı Ethereum'u Kendi cüzdanınıza gönderttirebilirsiniz. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Ethereum'u aldınız diyelim bir şekilde eşinizden, dostunuzdan ya da bir borsadan. Ondan sonra sizin cüzdan adresiniz şu arkadaşlar. Bakın buraya geliyorsunuz. Account bir yazıyor ya, altında böyle bir kripto hanesi var. Bu sizin aslında cüzdan adresiniz. Tabi bu kadar değil. Şurada üç nokta var. Oradaki bölümü gizliyor bizden. Üstüne tıkladığınızda bu kopyaladı sizin cüzdan adresinizi. Yani Ethereum cüzdan adresinizi şu an kopyaladık gördüğünüz gibi. Eğer siz bunu gider bir arkadaşınıza gönderirseniz aynı bu şekilde yapıştırıp, çünkü cüzdandan kopyalamıştık. Bu, bu cüzdanın Ethereum adresi. Yani siz bu adrese şu anda aranızdan birisi Ethereum gönderebilirsiniz ve gönderirseniz bu cüzdana gelecek bu para. Tabii ki ben birazdan cüzdanı kapatacağım. Bir daha da açmayacağım. Çünkü örnek olsun diye açmıştım biraz önce söylediğim gibi. Ama benim şu anda oluşturduğumuz bu videodaki Ethereum Metamask cüzdanın adresi ekranda gördüğünüz adres. Ve bunu bulmak için de tekrar gösteriyorum. Metamask uygulamasını açıyorsunuz. Buradan tilkinin kafasına basıyorsunuz. Açıldıktan sonra burada account birin üzerinde üzerine tıklıyorsunuz ve sizin için kopyalıyor bu adresi. Götürüp istediğiniz kişiye gönderebilirsiniz daha sonra buraya Ethereum göndermeleri için. Ya da gidip borsadan satın aldıysanız borsadaki Ethereum cüzdanınızdan gönder diye bir opsiyon olması lazım. Oradan gönder opsiyonunu seçip bu adrese Ethereum gönderirseniz yaklaşık bir beş dakika içinde falan cüzdanınıza paranın, Ethereum'un geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Metamask cüzdanı bu şekilde yükleniyor. Bundan sonra da diyelim ki Ethereum var bu cüzdanınızda, Metamask cüzdanınızın içinde zaten Ethereum var ve arkadaşınıza göndermek istiyorsunuz. Burada nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Geliyorsunuz burada mesela diyelim ki bir Ethereum yazdığını varsayalım. Send de basıyorsunuz arkadaşlar. Send'e bastıktan sonra bakın burada size adres soruyor. Siz de aynı biz hani demin kendi Ethereum adresimizi bulmuştuk ki cüzdan adresimizi. Aynı onun gibi kime gönderecekseniz onun adresini alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadar göndermek istediğinizi yazıyorsunuz. Size işlem ücretini belirtiyor. Onayladığınızda işlem başlıyor ve dediğim gibi Ethereum Network'ünün yoğunluğuna bağlı olarak muhtemelen bir beş ila on dakika içerisinde diğer hesaba geçmiş oluyor. Bu arada videoyu bitirmeden önce şöyle ufak bir bilgi de vereceğim. Burada gördüğünüz cüzdan adresi aynı zamanda siz Rarible, OpenSea vesaire gibi N F T pazar yeri web sitelerine gidip MetaMask cüzdanınızı bağladığınızda bu cüzdan adresini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Yani N F T'lerinizin hepsi de bu cüzdanın içinde duruyor. Eğer size N F T birisi göndermek isterse yine bu cüzdana gönderiyor. Çünkü nedir? N F T de Ethereum Network'ünde bir akıllı kontrat. O yüzden Ethereum cüzdanınızın içinde saklıyorsunuz N F T'lerinizi. Yani hem paranız Ethereum'unuz cüzdanda duruyor hem de collect ettiğiniz sanat eserleriniz, N F T'leriniz bu cüzdanınızın içinde duruyor. Hatta iPhone ya da Android uygulamasını indirirseniz uygulamanın içinde Collections'a da bakabiliyorsunuz. Sırf Ethereum cüzdanınızın içindeki yani Ethereum bedeline değil aynı zamanda N F T'lerinizi de görüntüleyebiliyorsunuz. Hatta güzel de bir ekran. Şuraya bir yere bir ekran görüntüsü koyayım, paylaşayım sizlerle. Evet arkadaşlar, MetaMask sorusu çok gelmişti. Farkındayım.
Biraz gecikti. Sabrınız için teşekkür ederim. Umuyorum sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Metamask aslında çok kolay kullanılan bir cüzdan ama tabii ki daha önce kullanmayan birisi için birazcık karmaşık olabilir. Umuyorum mantığını birazcık açıklayabilmişimdir arkadaşlar sizlere. Biraz önce söylediğim gibi o şifrenizin bir parçası olan on iki haneli yani on iki kelimeli bölümü saklayın, kimseyle paylaşmayın, kaybetmeyin. Çünkü kaybederseniz cüzdanınıza giremezsiniz. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Dünya üzerinde dört milyon adet Bitcoin'i kaybetmişiz bile diye. Aynen bu şekilde kayboluyor işte. Çünkü insanlar cüzdanlarının şifrelerini ve şifre kelimelerini unutuyorlar. Cüzdanlarına erişim sağlayamıyorlar ve o cüzdanın içindeki Ethereum, Bitcoin neyse N F T'ler sonsuza kadar yok oluyor ve bir daha erişim sağlayamıyoruz arkadaşlar. O yüzden oradaki size verilen kelimeleri mutlaka bir yere not edin. Metamask cüzdanı işte bu şekilde kuruluyor. İşte bu şekilde çalışıyor. Ondan sonra zaten Rarible web sitesine mesela gittiğinizde, gidelim birlikte şimdi. Gördüğünüz gibi site açılır açılmaz zaten Metamask cüzdanı da açıldı. Şimdi bizlere bağlantıya onay veriyor muyuz, vermiyor muyuz diye soracak. Bakın bağlanmak istiyor musun Metamask diyor. Burada birinci account, next diyorsunuz arkadaşlar. Connect diyorsunuz. Bağlanıyor. Bakın Rarible direkt hesap açıldı. Burada bunları kabul ediyorsunuz. Ben şimdi bunları yapmayacağım. Yeni bir hesap oluşturmak istemiyorum. Ama bunları kabul ediyorsunuz. Proceed diyorsunuz ve hesabınız oluşmuş oluyor. Ve bu cüzdanınızın içinde, bağladığınız Metamask cüzdanınızın içinde olan tüm N F T'ler Rarible'a da otomatik olarak geçiyor. Gider OpenSea'ye bağlarsanız cüzdanınızı, OpenSea'de bir hesap açarsanız OpenSea'ye de otomatik olarak geçiyor. Ve diğer sorulan sorulardan bir tanesi de bu. OpenSea'de bir N F T'niz satılırsa aynı anda Rarible'da da gider mi? Evet. Çünkü N F T'ler cüzdanınızın içinde duruyor arkadaşlar. Sitelerde değil ve sizden bu N F T çıktığında, satış gerçekleştiğinde ya da gönderdiğinizde cüzdanınızdan bu N F T çıkmış oluyor. Başka birinin cüzdanına gitmiş oluyor. O yüzden bütün N F T pazar yerleri eş zamanlı olarak güncelliyorlar bu bilgiyi ve o N F T sizden her web sitesine çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, umuyorum bu videoyu beğenmişsinizdir, fayda sağlamışsınızdır ve şu Metamask konusunu bir açıklığa kavuşturmuşuzdur diye tahmin ediyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Ben bu kanalda her abone için on kuruş bağışlıyorum. Artı epey de mutlu oluyorum abone sayısı arttıkça. O yüzden kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada kanala son zamanlarda gelen epey bir abone arkadaşlar var. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim hepinize tekrar. İnşallah yakın zamanda on bin aboneye ulaştığımızda birlikte tekrar güzel bir bağış projesi yapacağız arkadaşlar. Sabırsızlıkla o günü bekliyorum ve iple çekiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım harika bir gün geçirirsiniz ve bundan sonraki videolarda da görüşürüz. Hoşça kalın.